Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Modlu Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Evet.
Yanımda Sinan var. Hoş geldin Sinan.
Evet. Fortnite dansı yapayım hemen. Hemen Fortnite dansına giriyoruz.
Çılgınlar gibi dans yapıyor. Bende ne var dans bakayım. Oo bak bak, en sevdiğim dans bu benim.
Yes, yes, yes.
Ben buna bayılıyorum bu arada.
Ha, gökkuşağı dansı. <chuckles> Gökkuşağı sallıyor.
Aynen. Bir de bu var bak, böyle çılgınlar gibi böyle vuran.
Nice. O da yerde ağlıyor mu, tepiniyor mu? Böyle dans olamaz ya.
<laughs>
Bebek tepiniyor gibi garip.
Şey tam Sinan, ben renkli bir şeyler istiyorum. Vuruşu <laughs> öyle rengarenk olsun her yerde.
Aynen.
Gençler burada aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Hemen böyle abone ol tuşuna basalım çılgınlar gibi.
Abone olun. Adamı hasta etmeyin.
Aynen 300 bin olmama çok az kaldı.
Abone ol. Hilal bak, abone olmazlarsa bak ne yaparım biliyor musun? Bunu yaparım.
Hayır Sinan, ne yaptın?
Abone olsunlar, adam hasta etmesinler.
Sinan hayır. Aa, bunun suyu bitmiş.
Ya toplayacaktın zaten ya.
Aynen.
Toplayacaktın. Ayak yapma şimdi arkadaşlar.
Duygu sömürüsü yapıyorum direkt.
<chuckles> Sen değiştirmeyecek miydin? Yine ekiyor mu onu? Ne yapacaksın?
Aa ekti direkt. Dur hepsini toplayayım mı? Ha, olanları ekti galiba.
Ha.
Bunu kır gitsin ya.
Al. Al tohumları at, sistemde dursun zaten.
Aynen. Ama ekiyor.
Ya meyve ek ya. Meyve ekersen güzel olabilir sanki meyve Hilal.
Aa suyu bitmiş Sinan, kuruyor.
Bir
Çorak topraklara döndü. Bu arada bende loot bag'ler var. Onları açalım ilk önce bir hemen hızlı.
ver. Aç. Ne çıktı? Hediyeleri bana ver.
Altın göğüslük çıktı. Kötü şeyler çıktı.
Tamam.
Bundan ne çıktı?
Hı hı, hı hı.
Bu da Sinan buğday çıktı ya.
Hı hı.
4 tane bir tane loot bag'den. Al yine buğday, altın.
Tamam. He.
Sinan sen bunları bir şey mi yaptın? Niye bu kadar kötü çıkıyorlar?
Evet, içindekileri değiştirdim. Ben kayıttan önce girdim arkadaşlar.
Tabi değişiyor ya hiç.
Dedim ki Hilal bunları açar. Ben bunları bir editleyeyim.
Bakın.
Bak burada oturdum böyle.
Bak.
Hilal senin koltukta böyle oturdum.
Kodladın mı orada?
Dedim ki dedim. Hilal kesin şimdi onları açar dedim. Nasıl trollerim dedim. Girdim buraya. Böyle hepsini editledim.
Sonra uyandın.
Ondan sonra da
Uyandın.
bak yedin sen.
<laughs> Aynen hemen diyelim bu şakayı bence.
Nasıl şakayı yedin işte.
Şu eşyaları koyuyorum. Şey çıktı bu arada. Van çıktı yine. 2-3 tane daha kaldı. Onlar çok kötüydü. Aa bunun ne çıktı böyle? Mana in bottle çıktı.
O ne be?
Yine mana çıktı. Ben LoL'e geçeceğiz buradan Sinan.
Ha, mana çıkıp duruyor. İleride belki işimize yarar.
Oo, elmas göğüslük çıktı bir tane de.
At gitsin sisteme.
Atıyorum bunları da. Displacement mount çıktı. Tamam güzel.
Nice.
Gençler geçen biz...
O bantlar iyi oluyor. Uncraft ediyoruz. Başka şeyi kullanıyoruz.
Aynen doğru. Ama level'ımız çok gidiyor.
Craft edip duruyoruz.
Öyle bir sıkıntı da var. Öyle bir döngüye de giriyoruz.
Evet. Evet.
Elma mı attım şuraya? Aldım onu da.
Elman var mı? Elma istiyor musun? Bende 38 tane var ya.
25 tane var. 25 tane yeter.
Ay iyi tamam ya. Tamam yeter.
Yeter. Bugün ne yapacağız?
Yetsin bir zahmet. Bugün macera yapmıyoruz herhalde. Ne yapıyoruz?
Yok yapmıyoruz.
Sana sormalı.
Aa tarlaya şey ekmeyi unuttuk. Ektiğim soğan değil. Tabii ki de su olacağım.
Meyve mi ekeceğim? Meyve ek. Meyve istiyorum ben. Meyve ek bir şey.
Meyve ekelim. Ne ekelim? Meyve, çilek var.
Çilek var mı? Vişne var mı? Çilek var mı? Gerçi vişne ağaçta yetişiyor lan.
Çilek. Aynen vişneyi ektik tarlaya.
<chuckles>
Başka pembe falan bir şey.
Kiraz, daha doğrusu kiraz ağaçta yetişiyor pardon. Kiraz diyecektim ben.
Bence çilek ekebiliriz. 10 tane var mısın? Onları
Çilek ek. Tamam çoğalır o. Çoğalır o zaten.
Aynen. Zaten içinde de şey var.
Çoğaltır.
Kemik tozu var. Ben koyuyorum ona.
Su vereceksin mi?
Su veriyorum şu an.
Yemini suyunu ver. Yemi var zaten.
Bakın suyu fullendi mi? Fullendi mi? Fullendi, tamam.
Nice.
Şimdi şunları da koydum.
Aynen.
Bak ekmeye başlıyor.
Bu ne lan? Hilal.
Ne oldu?
Ya yine mi geldiniz ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sinan video...
Dur kapat kapat kapat. Tamam kapıyı kapattım.
Aynen. Hadi ne oldu şimdi? Hadi. Hadi biz size burada...
Hilal vuramıyorum.
Ay ben de vuramadım bir.
Dur bir gel buraya.
Şimdi gel gel, çantayı ben bir alayım da siz görün.
Psikopat. Durmuyorlar. Hilal durmuyorlar yerlerinde böyle olunca da.
Aha dur bak bak bak. Aa bir tane daha kask çıktı.
Gelin lan. Gelin lan içeri.
Sinan kask çıktı. Bir tane daha. Lootbag de çıktı.
Aynen ben de maske düşürmeye çalışıyorum. Düşmedi bende.
Oo elmas ayakkabı çıktı. Güzel. Tamam. Bakın maske.
Go go. Nice.
Maskeye baktın mı ne? Sana çıkan maske ne?
Maske düşmedi. Maske düşmedi.
Ha düşmedi mi?
Hı.
Bana düştü. Bakıyorum neymiş? Direnç diyor.
Ne vereyim?
Giydim. Zıplama desteği veriyor yine Sinan.
Ha. Ya sende yeterince zıplama var. Ben alayım onu.
Aynen. Al al al.
Evet. Ben alayım onu.
Sinan daha önce de çıkmıştı sanki zıplama desteği diye hatırlıyorum.
Teşekkür. Zıplama çıkmadı ya. Bir sürü şey ya da bana çıkmadı bilmiyorum. Sana çıkmış olabilir.
Olabilir olabilir. Bunları buraya ekmiş.
Yay! Sonunda ben de zıplayabileceğim.
Bak. Ah kim?
Kıskanıyordum Hilal'i arkadaşlar. Çitin üstlerinden zıplıyor.
Sen zaten ben fark ediyorum ama yetişiyor mu boyun? Aa geçebiliyor musun?
Ay. Evet. Artık ben de zıplayabileceğim çitlerine.
Oo süper.
Tipi kes.
Kemik tozu alacağım. Aa bayağı var kemik tozumuz.
İyi.
Geçen dungeon'a gittik gençler Sinan'ın bölümünde.
Hı hı.
Efsane şeyler topladık oradan da ya. Gerçekten bayağı eşyalar topladık. Görürsünüz onları da.
Hı hı.
Şunları şöyle koydum ben. Kemik tozlarını koyayım, büyütsün onları hızlı hızlı. Bak büyütüyor Sinan.
Tamam.
Bak bak direkt.
Çoğaltır ya o çoğaltır. Kendi haline bırakalım.
Aynen aynen.
Zaten envanteri de var. 6 stack falan toplayabilir o kendi halinde.
Aynen. No seed diyor da şey yapabiliriz. Mesela şunları şöyle de çevirsek.
Yok yok o çoğaldıkça o tohumlar arttıkça topladıkça çoğalacak.
Aynen. Aa! Aa bak varmış bir tane daha.
Aynen ben de onu yeni gördüm. Strength veriyor.
Ben de güç veren.
Strength. Güç veriyor.
Güç veren de vardı galiba.
Dur sisteme atayım ya. Neyi yere atıyorsam sisteme atayım ben bunu.
Aynen. At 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 sistem. Dur ben de.
Ne yapıyoruz bu bölüm? Başka ne yapıyoruz? Çevre...
Bu bölüm ne yapıyoruz?
Şey Hilal. Şuraya aşağı patika yap demiştim. Ben hiç yapmadım. Bak şuradan.
Aa onu yapalım. Etrafı toparlayalım biraz daha.
Aynen.
Süsleme bölümü olsun. Tam böyle minnoş.
Bana pembe blok ver. Ben şu patikaya dalayım.
Tamam. Pembe.
Ondan sonra sen de ışıklandırma olaylarına girsene ya. Şu ışıklardan değişiklik yapsana.
Olabilir, olabilir. Ama Sinan bir şey unuttuk biz bu bölümde.
Ne unuttuk? Ne yapacağız? Ne?
Bizim bir tane bebiş vardı ya.
Bebiş ne ya?
Chocobo.
Ha arkadaşlar.
Chocobo ona baktık biz. Evet. Aynen.
Geçen bölümün sonunda arkadaşlar nasıl bilmiyoruz dedik. Öğrendik. Kuluçkaya koymamız gerekiyormuş yumurtayı.
Evet.
O çokobo büyüsün diye.
Aynen. Şimdi ben yine samanı kırdım.
Hilal yapacak. Kırdı ya.
Aynen. Aynen.
Tavuk yumurtayı kıracaktın Hilal.
<laughs> Yumurtaya kıracaktı. Elim çarptı. Neydi onun adı?
Psikopat ya. Neyse Nest yaz. Nest yaz çık.
Neyse 3 tane çıkmış Lovely'den. 2 tane.
Bakalım şimdi Nest'e koyalım. Denk getiririz.
Gel belki büyür.
Belki.
Video boyunca büyüyebilir. Gençler videonun sonuna doğru bakalım ne olacak.
Zannetmiyorum yani o kadar ümitlenme. Uzun sürebilir çünkü bunlar bayağı uzun sürüyor arkadaşlar.
Aa bak Chocobo Nest diyor. İçinde egg var bir tane. Aa diyor ki Mother'ı diyor 20-20-10.
Süre var mı?
Father'ı da 20-20-10 diyor.
O ne be?
Aa bir dakika bak bunlardan. Bak bak olacak. Aa bak bir yavru daha oldu Sinan. Ben çözdüm bak bu dişi olanları unicorn gibi olanlar.
Yumurta. Tamam.
Geçen bölümde gençler bir tane daha getirmiştik. Bununla başka çiftleşiyor mu?
Hımm. Süre yazmıyor ama ya. Ne kadar sürede çıkacak belli değil civciv.
Aynen yazmıyor. Galiba sanki.
Yalnız civciv ha, çokobo da değil. Civciv diyorum ben.
Aynen doğru. Yüzde yazıyordu sanki Sinan bunda bir süre sonra.
Civciv zaten.
Öyle bir şey hatırladım nedense.
Bakalım.
Bakın bekleyelim.
Görürüz.
Currently harvestable değil diyor.
Bekle 3 saat bekle.
Bekle, aynen 3 saat bekleyelim burada başında.
<chuckles> Bilmiyoruz ki ne kadar olacağını. Ben de bilmediğim için. Hiçbir fikrimiz yok arkadaşlar.
Aa, bazılarının canı full değilmiş Sinan. Bizim bir şeyleri minnoşla psikopatı geziye götürdük ya.
Doyur, doyur. Doyur onları ya.
Doyurdum doyurdum. Demeç yemişler orada bayağı.
Tamam. Ben şeye başladım, patikaya başladım ufaktan aşağı doğru yolu yapıyorum.
Tamam. Ben de geleceğim şimdi. Gençler bir de lamba yapacağız. Böyle tatlı bir lamba yapmayı düşünüyorum. Aklımdaki gibi yapabilirsem eğer. Çok güzel bir şey olacak.
Hangi renk? Hangi renk?
Karışık olacak Sinan bu sefer. Tek renk değil artık yani.
Yine pembe yapacağız değil mi?
Pembe de yapacağım.
Arkadaşlar.
Yeşil de yapacağım. Turuncu <laughs> her renk.
Yine yapacağım.
Her renk sarı da yapacağım.
Ben biliyorum.
Ve her renkten olacak gibi böyle ama. Her renk derken bazı renkler.
Hadi hadi pembe yapacaksın işte, anladım ben seni, anladım.
Pembe var. Pembe renklerimizden biri. Sinan, gençler Sinan kesin pembeyi görünce beğenmeyecek ama bilmiyorum artık yani.
Pembe var. Arkadaşlar işi gücü pembe. Bütün dünyayı pembe yapmak istiyor ama ben zor durduruyorum yani.
<laughs> Yani çok daha durdurabildiğin söylenemez ama Sinan bir dakika bak şuraya pembeliğine.
Senin tarafta durduramıyorum. Benim tarafta durduruyorum biraz.
Sinan virüs gibi yayılıyorum biliyor musun?
<chuckles>
Gittikçe şeye doğru <laughs> o tarafa doğru gidiyorum.
Virüs gibi yayılıyorsun, evet. Arkadaşlar, hilal virüsüyle baş edemiyorum. Yapacak bir şey yok.
Ay, tüm dünyayı ele geçireceğim yakında.
<chuckles>
Gelmeyin.
Tüm dünyayı pembe yapacak.
Kaçmasaydın keşke. Tavukların bir tanesi kaçtı Sinan. Şunları da bırakayım.
Hadi yap.
Aynen. Şunları bıraktım. Sen yapmaya devam ediyorsun galiba, şeyleri ayarlıyorsun.
Ben boyuyorum ya, bir sürü boyadıkça alıyorum oradan. Daha koydum zaten bir stack daha.
Tamam. O zaman ben de şeyleri yapayım. Şu peri ışığı olarak geçiyor.
Yes.
Peri ışıklarından yapayım. Pembesinden direkt yapabiliyorum.
Ha, bu bizim ipli ışıktan mı yapacaksın yine?
Aynen öyle. İpli ışıktan yapacağım.
Şey, o ışıkları seviyorum ya.
Şöyle biraz yapayım.
Çok böyle çok hoş duruyor.
Bence de güzel duruyor. Bir ara camı ısıtmıştım. İşe yarayacak. Şimdi yarayacakmış işe. Süper.
Hı hı.
Şöyle pembeden yaptım bayağı bir. 28 tane oldu. Gerek yok bu kadara. Birazını bırakalım geri. Tamam. Onun dışında yeşil almak istiyorum. Yeşilden yeşil boyamız, kaktüsümüz yine mi yok?
Hımm.
Bu kaktüs benim başım ağrıtacak.
Hilal çöldesin. Kaktüsten bol bir şey yok.
Aynen arkaya gideceğim.
Yani kaktüs deme yani.
Aynen.
<chuckles> Her yer kaktüs senin orada.
<laughs> Bu arada bu fırını da gençler kullanıyoruz.
Güzel.
Bayağı bir şey ısıttık mesela bu fırınla. Şöyle koyduğumuzda üçü aynı anda ısınıyormuş. O çok güzel oldu ya. Bayağı etkiledi bize.
Hilal patika tamam patika Hilal.
Yani faydası oldu.
Gayet güzel oldu bak.
Mükemmel.
Çok güzel oldu.
Sen bir tane plank birch koydun.
Hı hı.
Bence şu çok güzel bak.
Ha, şunu diyorsun. Bu mu?
O değil, o değil, o değil.
Buraya Hilal ben niye buraya hiçbir şey koyamıyorum?
Bak şu koydum. Ben de koyamadım.
Çıldıracağım seninle.
Koydum şimdi. Bak.
Yok bu akasya ya. Tamam.
O değil, o değil. Bak şu. Bak şimdi gör.
Ha, craft mı ediyorsun? Koy koy koy.
Bak.
Ha, güzel duruyor. Güzel duruyor.
Güzel duruyor.
Çünkü 3 boyutlu böyle daha değişik bir çit değil de direkt böyle.
Aynen. Aynen.
Tam ondan bize craft et. Var mı birch yeterince? Ne kadar birch'ümüz var?
Fence decoration yazayım bir bakalım. Ne kadar lazım?
29 tane birch var Hilal. 29 birch yeter mi yoksa?
Birch lazım bize aynen.
Birch. Akasya lazım mı?
Birch.
Akasya'ya da bak.
Şöyle yapayım bir hepsini çevireceğim. 8 tane geldi Sinan. Yokmuş ki. Sen aldın mı hepsini?
Yo. Ben bir şey almadım.
Ha. Dur bir dakika. Şöyle.
Birch toplayayım mı? Dur bak akasya getirdim sana.
Akasya da lazım. Akasya varmış bayağı Sinan.
Al akasya. Envanterine gelir attığım yere.
Huş yazalım. Ben galiba İngilizce yazdım mı?
Kuş mu istiyorsun? Birch, birch.
Ha huş.
Birch. Birch, birch.
Sen birch diyorsun da ben huş diyorum. Şimdi ne yapalım?
Kuş diyorsun da English, English modlu oynuyoruz. Millet şey diyor Hilal, sanki ben keyfimden İngilizce oynuyorum. Modların Türkçesi yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle, doğru söyledin.
Mecburen yani. Hani modların %99'u İngilizce. Hani birkaç tanesi destekliyorsa da bir halta yaramıyor çevirmenin manası yok. Haliyle İngilizce oynuyoruz yani.
Aynen mecburen.
Şimdi Birch de topluyorum sana.
Seninle bakalım.
Akasya da topluyorum.
Tamam, bana biraz birch biraz akasya lazım.
Getiriyorum biraz.
Ben biraz olanları craftlıyorum şu an.
Aynen aynen, sen olanları craftla, direkleri yapmaya başla.
Bazen olmuyor craft'ı.
Geliyorum ben.
Gençler siz yazıyorsunuz bana yorumlara da bazen bir sıkıntı oluyor, olmuyormuş gibi oluyor.
O envantere atıyor olmasın. Yapıp envantere atıyor olmasın.
Yok yok.
Belki yapıyorsun.
Yok yok. Bakayım bir deneyeyim. Fence decoration. Fence. Yok. Yok yapmamışız bundan. Tamam sen getir sendekileri de.
Yanlış.
Akasya bayağı vardı Sinan. Birch lazım ya en çok da.
Tamam tamam getiriyorum. 40 tane, 39 tane topladım.
Ben de toplarım. Şimdi peri ışıklarından yapıyorum ben. Devam edeyim peri ışığından yapmaya. 28 tane yaparsak bence fazla bile yani. Bu kadar yapmamıza gerek yok.
Hangi çitten yapacağız? Sen o çitin bir tanesini bana ver. Dur eve geldim. Ben sana craft edeyim kalanları. Çünkü ben topladım bayağı bir. 39 tane birch var bende. Ver bana.
Hangi çitten? Şu. Bak şu.
Ondan mı? Tamam. Ben ondan bir stack yapsam yeter zaten.
Aynen bundan.
Aralıklı yapacağız ya.
Bence yeter. Yeter mi? Yok ya, yap biraz.
Biraz yapayım mı? Okey.
Biraz yap. Biraz daha fazla yapıyorum ki mesela ileride de lazım olacak.
Yapayım.
Şimdi sarı, pembe, yeşil.
Tamam.
Başka bir renk koymamıza gerek yok. Turuncu falan bence gerek yok. Yani istersen koyayım. Koyalım ya.
Sen bilin.
Dur koyacağım ya.
Turuncu koyma ya. Yok yok yok. Sarı, pembe, yeşil mi dedin sen?
Evet sarı, pembe, yeşil güzel bence.
Yeter tamam. 3 renk ya, hatta 2 renk bile yapsak olur da 3 renk iyi.
3 renk yeter ya.
Çünkü yeşil gider. Sarı, pembe, yeşil yeter bence.
Aynen. Şimdi bunun craft'ı yok. Bana boşuna şey demeyin arkadaşlar.
Bir 20-30 tane, bir 20-30 tane yaparsan işimizi görür yani.
Aynen bence de yeterli şu an. İp alalım biraz. Zaten yünümüz de var artık. Koyunlarımız olduğu için daha rahat edeceğiz gençler. Şunları şöyle koyuyoruz. Bunları renkli yapmak için mesela şöyle normalde tek yaparken biz geçen böyle yapmıştık. Ben pembeleri de böyle yapmıştım. Bunu da pembeyi koyuyorsunuz, sarıyı koyuyorsunuz, yeşili koyuyorsunuz. Üçüne de boyamış oluyor aslında bir nebze yani öyle söyleyeyim size.
Tamam, 28 tane oldu.
O herhâlde bayağı bir çeşit yapabiliyoruz onda ya. Çok iyi o.
Aynen, istediğin kadar rengi karıştırabiliyoruz onda. Şimdi aklımda şöyle bir şey var.
O olayı çok iyi.
Buraları döşerken de aslında şunu da yapabilirim.
Hilal yaptım çitleri, getiriyorum.
Sinan şöyle de yapabilirim aslında.
1,5 stack yaptım. Neredesin?
Sinan baksana, çok tatlı oldu.
Ne oldu? Ha?
Bak.
A, çok güzel. Hilal var ya.
Bence çok güzel duruyor.
<chuckles> Senin buraya tam gidiyor. Yani.
Aynen ya. Çok güzel oldu.
<chuckles>
Yeşille sarı da açtı pembeyi. Pembe de var arada zaten.
Evet, evet.
Ben böyle renk geçişlerini çok severim.
Renk tonları süper. Renk tonları mükemmel.
Aynen. Bak böyle yaptım.
Bak şimdi her yere de koyma, pavyon gibi yapacağım.
Koymadım. Bu kadar oldu.
<chuckles>
Bir başa koydum, bir sona koydum. Çok güzel duruyor.
Tamam, kaç tane yaptın şimdi bundan? Kaç tane var?
Bende şu an 10, 24 tane var. Umarım <laughs> yeter.
24 aralıklı yaparsak yetebilir. Al sana direklerin bir kısmı.
Hı.
Sana bir stack vereyim.
Versen bana.
Ya zaten fazla bile yani.
Aynen.
Muhtemelen bu kadar kullanmayacağız. Şimdi benim aklımdaki Hilal ne biliyor musun?
Şimdi söyle.
Yolun bu tarafı, benim tarafta da yolun diğer tarafına koyacağım.
Yani sağa doğru koyacaksın. Sen de bu tarafa, ben de öbür tarafa.
Aynen. Sen bu tarafa koy.
Senden gözükecek gibi aslında bir nebze de.
Gibi gibi aynen. Ben de bu tarafa doğru koyacağım.
Aynen.
Aralıklı yap böyle göz kararı.
Tamam. O zaman şey yapalım. Sen kendi yoluna koyacak mısın şimdi?
Evet, ben o tarafa koyayım işte, sen bu tarafa döşe.
Tamam, ben biraz daha yapayım bu ışıktan. Çünkü sanki yetmeyecek gibi geldi.
He, yap yap aynen.
Sinan şunları al. Bende de var biraz. Takmaya başlıyorum şuradan.
Nice.
İlk başta şu aşağıya doğru yapayım bir tane.
Ay. Aynen. A, bak çok güzel oluyor.
Buradan da şuradan da şuraya takacağız.
Hı hı.
Ay çok güzel oluyor.
Aslında var ya o direği değil de direkt pembeye de bağlayabilirim ama yok yok böyle güzel oluyor.
Yok yok, böyle daha güzel oluyor.
Daha güzel.
Orası boş olsun, orası ayrı olsun.
Ben de karşı tarafa gideyim.
Aynen, sen
Bazıları ağaca denk geliyor. Ağaçları kesmek istemedim ama sen bir bak bir.
içinden geçiyor aslında ağaçlarda olduğunda.
Sen bir bak bir nasıl duruyor?
Şuraya da yap.
Yani çok değil ama.
Aynen. Bak şurada var mesela bir tane ağaç. Şöyle sağ tıkladığımda ya aydınlatıyor.
Hı.
Bence kötü durmuyor ya.
Güzelse o zaman dursun. Tamam, ben bilerek kesmedim çünkü.
Ya da şunu keseyim. Bir dakika, şunu keseceğim.
Nice.
Aa bak şununki de gitti tüh.
Oha, bu aralığı çok mu yaptım? Ha, yo.
Neyse, buraya bir ağaç daha ekerim ben olmadı. Buraya bir tane şöyle odun koyayım. Buraya Sinan ağaç yapacağım. Hatırlatırsın mı? Neden var bu odun dersen burada bir ağaç yapacağım ben kendim.
Okay.
Sonra şuradan şöyle yapalım.
Arkadaşlar Hilal'e hatırlatın.
Aynen, yorumlarda abla unutma yazarsanız güzel olur gençler.
Ben unutacağım için direkt topu atıyorum izleyicilere.
Aynen.
<chuckles> Ay.
Evet arkadaşlar unutma. Sinan'ın yorumlarında benim yorumlarım da artık 10 bölüm.
Evet.
<laughs> Şuraya da geldik. Sen geldin mi?
Ve aynen. Hilal bayağı yapmışsın ya.
Bitti, çok güzel oldu. Aynen baya.
Bayağı iyi iyi, yaptığın iyi oldu.
Ama zaten hep kullanacağız ya bunu.
Kullanırız.
Aa bunlar bak.
Ama göle doğru hiç gitmedim ki.
Ha.
Göle doğru da yapalım. Bak böyle geliyor.
Aa göle doğru da çitin var mı?
He?
Çitin var mı?
Var var. Bir 25 tane daha var. Yeter.
Aa, burada da böyle geçiyor.
Şöyle Hilal bak bu taraftan devam edin bence şu taraftan.
Bana da versene çitin varsa birazcık yarısını falan.
Valla yani 25 kaldı. Al yarısını vereyim yani.
Sana yetecek gibi iki tane yaparsın. Ben de bir tane şu seni fabrikaya doğru koyacağım.
3, 4, 5. Zaten 5 yapıyorum. 5, 5, 5 yaptım hep yükseklikleri.
Aynen.
Bak buraya bir tane daha koyayım.
Bakayım kaç oldu? 1, 2, 3.
Şuraya kadar gelsin. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam. 2, 3, 4, 5.
Hilal çok güzel oldu. Var ya arkadaşlar ya beğen butonunu kırın bence.
Efsane oldu.
Çok iyi oldu.
Aynen, ben de çok beğendim bu arada. Aa, bunu nereye bağlayacağım?
Bence
Böyle kaldı Sinan.
bizim dünya efsane olmaya başladı Hilal. Efsane.
Aa, bu burada kaldı. Ben burayı süsleyemedim <laughs> Sinan.
Ne oldu, yetişemedi mi? Kaç tane lazım?
Yok, nereye koyacağımı bilemedim. 1, 2,
Ha, dur bir bakayım. Ya XP bitti ya.
3, 4, 5.
Teleport ola ola var ya. Heh.
Ha, zombi bir git Allah aşkına ya. Şöyle koyabiliriz.
Benim evim orada mı ya? Neredesin? Neredesin?
Bak buradayım işte. Bak buradayım. Arkandayım, arkandayım.
Ha, nereye diyorsun?
Şuraya koydum.
Ha, Hilal yani bu tarafta.
Çünkü buradan geçiremeyiz.
Hı.
Şunun yeri biraz şey oldu sanki Sinan.
Yo, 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 bir şey diyeyim mi? Bu buraya bağlanıyorsa bence olur böyle dursun. Al.
Olabilir, olabilir.
Çok da sıkıntı değil. Gayet iyi yani. Çok da
Baya baya abarttım ama bence biraz güzel oldu ya. Benim hoşuma gitti.
Ya bu tarafa gerek yoktu ama yani dursun. Sıkıntı yok. Eğer hani bina yapacak olursam o tarafa yani bunu iptal etmem gerekebilir.
Aynen, güzel oldu.
Ayrı konu.
Ufacık da olsa gönlüm olsun diye şimdi.
<chuckles> Bina arkadaşlar benim, otomasyonlar için bayağı bina lazım oluyor biliyorsunuz.
Aynen, sistemler için.
A, burası çok şey kalmış. Şunu bir tık daha, bunu bir tık daha yükselt.
Neresi? Evet, bir arkaya alsan onu. Bence onu bir arkaya.
Bir bak bir arkaya bir de biraz daha yüksek sanki bak.
Ben de bir. Aynen, şunu şöyle yaptım. Evet.
Ver onları bana. At yere.
Attım. 7 tane var. Sen onu şey yap, ben de bağlama işini yapayım.
5 değil de 6 yapayım bir de burayı ben. Tamam.
Olabilir. Bir üstte iyi olur.
2, 3, 5, 6.
Yolu toplarım.
Tamam.
Da buradan çekmesek mi?
Geçebileceğim mi?
Bence Sinan şuradan. Ay bak şuradan oraya çekme, çekme, çekme.
Yok yok.
Bence oraya çekmeyelim. Buraya çek onu direkt.
Çek. Hilal yol çapraz, bu da çapraz. Yani yol çapraz, bu da çapraz.
Aslında evet. Dur tamam, buradan şuraya çekelim.
Yani yolla paralel yapmak en güzeli.
Dur, yanlış oldu.
Bence gayet güzel duruyor. Bakayım.
Allah, kıramadım. Ha, kırdım.
Nice.
Şöyle yaptık.
Hilal gayet güzel oldu. Ben bayıldım yani. Canavar gibi oldu.
Ben de beğendim. Böyle. Buradan buraya gerek yok.
Şuradan bir göle var, var.
Bence gerek yok. Yok yok.
Var, var, var. Göle var.
Yolun üstünden geçiyor ama. Bak yolun üstünden geçiyor.
E tamam geçsin işte ne güzel ya. Allah Allah.
Tamam tamam o zaman.
Böyle hayal diyarı gibi hatta hayal et Hilal. Buraya gelsin. Böyle buraya geliyorsun. Ondan sonra Alice'in Harikalar Diyarı'na doğru böyle. Nasıl?
Alice'in Harikalar Diyarı'nın yerde olduğunu hiç sanmıyorum Sinan. Yerin altında madende zombilerin yanında olduğunu hiç sanmıyorum.
Neden olmasın yani? Allah Allah. Dünya benim dünyam, her şeyi hayal edebilirim değil mi arkadaşlar?
Hayal kurmak bela.
<chuckles>
Sinan'ın hayalleri gençler zombilerle savaşılan bir harikalar diyarı.
Evet.
Bir Chocobo'ya bakın, belki büyümüştür diyeceğim de sanmıyorum pek.
He, aynen. Ben de zannetmiyorum çünkü.
Aa, Sinan çıkmış galiba. Bir dakika. Ha yok, pardon. Bu küçükmüş.
Hemen gaza geliyor.
Sinan şöyle aşağıdan geldim ya bak şuradan.
<chuckles>
Şuradan sanki boyu kısaymış gibi geldi şöyle bakınca da.
He. Gördüm, gördüm.
Büyükmüş. Çok üzüldüm.
<chuckles>
Abi bakalım bunlarda ilerleme falan.
Çok merak ediyoruz arkadaşlar. Bakalım yani.
Ben şu an çok harvestable diyor Sinan burada.
Ama ona bakmayalım biz onu bilmiyoruz öyle.
Ha değilmiş, tamam değilmiş, yanlış söylemişim.
Yani bence bizim ellememiz lazım.
Tamam.
O böyle bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz yani, dokunmayalım bari de kitabında da zaten yazıyordur büyük ihtimalle. Destek oyun diye söylüyordu zaten. Şimdi bakalım.
Ben fazla ışıkları atıyorum. Bu arada iyi ha. Bak bir 12-12 bayağı ışık var. Attım ben size.
Bence çok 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 güzel oldu şu an. Ben etrafı da çok beğendim.
Nice.
Aşırı yakıştı her yer. Şimdi bir de şey yapacaktım ben. Ufak bir tane yani şu yukarıdaki yerlere gitmek için ufak böyle minik seninki kadar falan böyle bir gemi yapmayı düşünüyorum.
<unintelligible> He. Arkadaşlar daha güzel gemi yapmak istiyor. Benim gemiyi beğenmedi.
Evet.
Diyor ki senin gemi kötü.
<laughs>
Ben daha güzel böyle pembiş pembiş gemi yap.
Ben yattım bu arada. Evet, pembe böyle tatlı ufak böyle bir gemi yapmak istiyorum.
Hilal. Tamam, ben de halıya yatayım bir saniye.
<laughs> Ya halı değil mi? Yatak mı orası? Sırt çantası.
Halı bu halı. Bu halı arkadaşlar, ben halıya yatıyorum. Evet.
Iron Golem'in bile var senin ya. Şimdi
Halıya yatalım.
pembe şey yaptın mı sen, pink?
Ne yapacaksın şimdi, pembe pembe gemicik mi yapacaksın? Böyle küçük bir,
Evet, gemicik yapacağım. Chisel değil de.
pembe gemicik yap. Tamam.
Pembe gemicik yapacağım. Onun için şunu da kullanabilirim.
Eee?
Bir de şey lazım.
Lan bir şey
Bir şey mi oldu?
Kaktüsmüş ya. Kaktüs batıyor.
Şunları kullanırım belki. Bir de bana odun...
Senin buralar hep kaktüs Hilal. Nereye gitsen bir şeyler <chuckles> ısırıyor.
Aynen olabilir.
Buralar sorunlu yani.
Şimdi boyayacak ben şey arıyorum. Nasıl bir şey olabilir? Taştan acaba taş olur mu acaba?
Fark etmez.
Yo, yumurta yok direkt.
Yok.
Aa, Sinan civciv çıkmış içinden.
<unintelligible> Dur geliyorum.
Sinan çabuk gel, çabuk gel, çabuk çabuk.
Bir saniye. Geliyorum.
Diğeri nerede?
Neredeler?
Göremiyorum, o kadar küçük ki Sinan göremeyeceksin.
Hani neredeler?
Gel bir içeri.
Ben göremiyorum. Neredeler?
Ben de göremedim biraz önce. Sinan şunlara baksana şuraya.
A!
Diğeri de arkada.
Minicikler.
Çok tatlısın sen. Bu kadar tatlı bir şey görmedim hayatımda.
Ya süper ya.
Civcivler hariç. Bana benziyor. Şapkamdaki şeye de benziyor.
Düşündüğümüzden daha şirinler minikler.
Ya şuna baksana, ağzını yiyeceğim ya.
<chuckles> Ya.
Ne tatlı.
Arkadaşlar süper. Nice.
Aynen büyüklerine benziyor. Babasıyla annesine benziyor.
Ben bu bölüme yetişmez dedim. Çok iyi çıktılar, yetiştiler ya çok.
Aynen yetiştiler. Acaba hangisi kız hangisi erkek? Acaba erkek kız var mı yani bunlarda şey?
<chuckles> Var mı yani? O da var.
Dur bakalım, şöyle bir bakıyorum. Var var.
Acaba var
Şey ama bir tanesi çiftleştirdik ki bir tanesi dişi bunların.
Hıı.
Bir tane şey olan rengarenk olan unicorn gibi olan şey dişi. Diğeri erkek galiba. Acaba yavrularında da öyle mi?
Nice.
Bakacağız bakalım hangisi dişi çıkacak hangisi dişi. Çok tatlılar bu arada. Yumurtadan çıkıp yürümeye başlamışlar. Ben onları çiftleştirir dururum Sinan.
Dehşet çıktılar ya.
Geçmiş olsun sana. Haberin olsun.
O! Bura yetmez sana. Sen bir bu kadar daha büyük yer yaparsın herhâlde.
Ay. Buraları doldururum. Bu arada malzemeleri falan toparladık bayağı. Şimdi pembe boya lazım bir de son olarak. Onu da pembe bir gül çalı kemik tozu alayım ben azıcık bir şuradan. Onu da bir halledeyim hemen.
Pembe boya neye lazım? Ne yapacaksın?
Pembe yapacağım air balonu.
He, yünleri boyayacağım.
Acaba içini beyaz yapayım ya. İçini beyaz yapayım zemini. Bak şöyle yapacağım. Tamam yapayım ben bir.
Kafana göre.
O zaman anlarsın.
Kafana göre.
Tamam görürsün şimdi. Ben şimdi hemen air balonları yapayım. Bayağı bir yapabilirim. Şöyle yapabildiğim kadar yapacağım.
Hı.
Bir yandan çeviriyor. Şeyden kullanıyor galiba. Sistemden kullanıyor. Aynen. Şöyle 20-30 tane yapalım. Zaten bunlar bize lazım olacak. 30-40 tane oldu. Yeterli bence. 40 tane de yeter yani. Şunları da alalım. Bence yapmaya gidebiliriz. Belki slab de kullanırım çünkü tam bilmiyorum.
40 yeter ya. 40 yeter ya.
40 tane balon yeter ya.
Slab boyadın mı?
Kaldırır.
Slab'de boyadın mı? Vardı zaten.
Slab de var. Aynen slab vardı. Direkt onları aldım. Bir de şey yapacağız.
Gel bak burada yapabilirsin.
Bunun aynen.
Çünkü böyle biraz yüksekte olması lazım. Şuradan yapmaya başlayabilirim böyle dışa doğru. Buradan yap.
Şey alacağım. Şu neydi bu? Direksiyon helm. İşte Türkçesi neyse ondan almam lazım.
Hı.
Engine alabilirim, yapabilirim bir tane. Onun için kömür lazım.
Çok önemli değil ya. Çok fark etmiyor şimdilik. Ona gerek.
Yani kömür alayım bir de şuradan. Ben yaptığımda bunu hep çünkü böyle kullanıyordum ya.
He.
Tamam, bu kadar yeterli. Tamam. Son blokları da koyuyorum ben Sinan. Açılışa hazır mısın Sinan?
Hazırım. Güzel oldu ha. Vallahi
Ben de beğendim. Ben de beğendim. Ama önemli olan şu an bir tek şey sorunumuz var. Acaba çalışacak mı? Yere mi oturacak?
Herhâlde ya.
5 tane kalmış. Bu arada bayağı koydum ben aşağı. Dur şunu değiştirebilirim.
Dene bakalım.
Bekle. Bir deneyeceğim. Şuralara bir dakika tasarruf yapıyorum şu an.
Eh.
Şeyden.
Ya sen 2 mi zıplıyorsun? Ben 1,5 zıplıyorum diye zıplıyorum.
Ben çok zıplıyorum bu arada Sinan. Bayağı zıplıyorum. İyi oluyor.
Zıplayamıyorum. Neyse dur şuradan merdiven yaptım kendime.
Bak şöyle.
Heh. Ah zıplıyorum.
Şurası da tamam. Burnu burası.
Evet. Bunları kırsak.
Düzenlerim. Sen bana ver. Şöyle yapalım.
Dur, dur, dur. Bak şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Nasıl?
Şöyle yapalım. Arkaya bak sen bir.
Aynen. Bence bu hâli bile iş görebilir Hilal.
Bağladık. Bence evet. Bak şunu da şöyle koydum. Tamam. Şimdi bir deneyeyim.
Dur bakayım bir saniye.
Assemble. %39 diyor. Bence olacak gibi ya. 40'ta falan çalışıyor diye hatırlıyorum ben.
Hımm. Dene bakalım. Sen dene.
Hadi bakalım.
Sen uç.
Deneyelim. Assemble ship.
Dur, dur şeyleri kırayım ya. Bu taşları kırdım tamam devam et.
Tamam gidelim. Şuradan bir sağ tıkladım. Bunun da geri şey olmuş. Mount ship dedim. Inconsistent dedi.
Hı.
Assemble ship, mount ship. Şimdi oldu. Hadi.
Hilal galip oldu.
Sinan.
Evet.
Sinan. Koş yetiş.
Dur ben de geleceğim. Tıklayamadım Hilal.
Sinan gelemedin sen.
Tıklayamadım.
Sinan kaldırmaya çalışıyorum yukarıya. Çıksın çıksın.
Tıklıyorum. Güzel oldu ama.
Teleportation'la in üstüne. Huu, çok güzel oldu gençler.
Hilal güzel oldu.
Bakar mısınız şuna? Çok güzel. Sinan gitme zamanı.
Hilal! <chuckles>
Sen neredesin?
He, tıklayamadım ki aşağıda.
Seni alamadım mı? İnip sahile gel Sinan, alayım seni de.
Tamam.
<laughs> Kaçırayım seni.
İn aşağı sahile in.
Şuradan ben iniş yapayım. Şöyle aşağıya doğru inersek mükemmel bir iniş.
Hilal bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu.
Bence de güzel gözükmüyor mu gökyüzündeyken?
Çok güzel oldu.
Yanları ben biraz kapatırım o pembe şeyleri de.
Evet.
Bak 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 bak.
Yo.
Aha dur, yapraklara şeylere takılarak geçtim.
Gayet güzel Hilal.
Sinan nasılım? Nasıl gözüküyoruz?
Süper, süper, süper.
Efsane oldu. Ben de bayıldım bu arada.
Abi buraya park edebilirsin ha. Sanki böyle su gemisi gibi de bir havası var.
Suda da olur zaten. Suda da olur. Tam indirmeyeyim.
Evet.
Tam indirmeyeyim. Yerden uzaklığı iyi bence şu an.
Aynen. Bak gel biraz daha buraya. Böyle park edebilirsin istersen.
Şöyle bir çevireyim. Bak şöyle. Şöyle bir çevirelim gemiyi.
Güzel, nice.
Sonra şöyle bir geri alayım ben bir.
Yapraklara girme.
Aynen. Sarmaşıklara gidince şey yapıyor. Şöyle alacağım ben şimdi onu. Beklesin. Beklesin.
Süper.
Biz yani araba kullanıyoruz.
Bak öyle durabilir.
Bu ne ki falan diyormuşum. Böyle dursun. Bak sen biniverdim direkt.
A, bindim. Bindim Hilal.
Aynen süper. Biraz ilerleyeyim.
Bindim Hilal. Hilal bindim.
Allah Sinan sen mi vuruyorsun? Ben de bir şey oldu sandım.
Ben vurmuyorum Hilal. Bir şeye takıldın Hilal.
Ya hayır Sinan. Bak şöyle şuraya liman yapacağız.
Beni eve bırak Hilal.
Seni sahile bırakayım Sinan, gel.
Beni sal. Beni eve bir sal.
Bunu buraya böyle park ediyorum Sinan. Buraya bırakıyorum bak böyle.
Yükselemiyor mu Hilal? Yüksel.
Yükseleyim gideyim. Gideceğim, nereye gitmek istiyorsun?
He, okay, tamam.
Söyle götüreyim.
Evin önü beni eve bırakır mısın?
O kadar mı eve? Hani kapının girişine kadar mı?
Evin içine gir, evin hemen yatağın yanında bırak.
Sinan gel gel. Sinan bıraktım. Atla.
Tamam iyi hadi görüşürüz. Hadi baybay.
Öldü Sinan, öldü.
<chuckles>
<laughs> Gençler aşağıdan video beğenmeyi, daha fazla gelmesi istiyorsanız modlu survival için like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Evet.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Hoşça kal. Baybay.